Arkadaşlar selamlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki İslamiyet öncesi Türk tarihi hakkında konu anlatımını gerçekleştirmiştik. Şimdi geldik soru çözümüne. Sizler için güzel sorular hazırladım. İnşallah yanlışımız çıkmayacaktır. Hazırsanız hemen başlayalım. İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili aşağıda verilen kavram eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kavramlara dikkat etmemiz lazım. İslamiyet öncesi Türk kültürü ve medeniyet tarihinde bunun üzerinde durmuştuk değerli arkadaşlar. Ota, hükümdarın çadırına verilen isimdir. Halkın kaldığı çadırlara biz yurt diyorduk. Doğru. Kudun vergileri toplayan kişidir. Vergi tahsildarı. Tilmaç, çevirmen ya da tercüman anlamı taşır değerli arkadaşlar. Aygucu meclis, burada yanlış bilgi var. Kam, baksı ya da şaman din adamı olarak adlandırılır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde Aygucu'ya biz vezir diyoruz değerli arkadaşlar. Meclise ise ne diyoruz? Kurultay diyoruz. Buna dikkat etmemiz lazım. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz. Türkler konargöçer toplum yapısına sahip oldukları için farklı bölgelere göç etmişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçları arasında gösterilemez? Şimdi Türkler farklı yerlerde devlet kurdukları için Türk tarihinin araştırılması zorlaşmıştır. Türkler farklı bölgelere gittikleri için yeni Türk devletleri kurulmuştur. Özellikle Avrupa'da yeni devletlerin kurulduğunu söyleyebiliriz. Farklı yerlere yayıldıkları için bu sefer kültürleri de yayılıyor. Ve şunu unutmayalım. Özellikle askeri yönden Avrupa toplumlarını etkilemişlerdir. Ticaret durma noktasına gelmiştir. Burada yanlış bilgi var. Azınlıkta kalan Türk toplulukları asimile olmuştur. Yani benliklerini kaybetmişlerdir sevgili arkadaşlarım. Ee, özellikle şöyle bir bilgi vereyim sizlere. Mesela Avarlar Avrupa'ya göç ettiler. Ama Slavlar içinde eriyip gittiler ve Hristiyanlığı benimsediler. Bu örneği verebiliriz. Ancak değerli arkadaşlar, konar göçer yaşamda ticaret hiçbir zaman durma noktasına gelmez. Çünkü bunların günlük ihtiyaçlarını karşılamaları lazım. Mesela Asya Hun'la Çin örneğini verebiliriz. Günlük gereksinimlerini böyle karşılıyorlardı. Ticaretle karşılıyorlardı. Mesela Asya Hun devleti Çinlilere hayvansal ürünler verirken ya da satarken Çinliler bunun karşılığında ne veriyordu? Hububat veriyordu değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı, ticaret durma noktasına gelmez. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam öncesi Türk tarihinde hükümdarların kullandığı ünvanlardan biri değildir? Bu konuyu konuşmuştuk. Konu anlatımında da üzerinde durmuştuk. Ne demiştik? Bu devirde kimse sultan değil. Bu devirde kimse padişah değil. Bu devirde kimse emir değil. Bu devirde kimse şah değil değerli arkadaşlar, değil mi? Şanyu var mı? Var. Han var mı? Var. Hakan var mı? Var. İdikut var mı? Var. İlteriş var mı? Var. İlteber var. Değil mi? Ancak sultan yok. Sultan İslam'la beraber gelecektir. Buna dikkat etmemiz lazım. Dördüncü sorumuz.
Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen ve Doğu Roma'yı vergiye bağlayan Avrupa'nın hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Ares'in kılıcı, Etzel gibi ünvanları kullanan kimdir? Tabii ki Atilla'dır değerli arkadaşlar. Balamir, Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Ulduz, Anadolu'ya ayak basan hükümdardır değerli arkadaşlar. Ne demişti? Güneşin doğup battığı her yeri zapt edebilirim demişti. Atilla doğru. Metehan, Asya Hun Devleti'nin en parlak dönemidir. Çin'i vergiye bağlayan kişidir. Vatan sevgisinden bahseden kişidir. Rua, Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan kişidir. Cevabımız Atilla olacaktır. Beşinci sorumuz. Türk adının anlamı kaynaklarda ve önemli kişiler tarafından farklı değerlendirilmiştir. Aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Tarihçi Vambery ne diyor? Türemek diyor. Niye hocam? Çünkü birden fazla devlet kurmuşlardır. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı diyor. Şöyle bir yorum yapabiliriz. Demek oluyor ki medeniyet seviyesine yükselmişler değerli arkadaşlar. Çin kaynaklarında miğfer olarak geçiyor. Demek ki savaşçılık yönünden iyiler. Uygur kaynaklarında güç ve kuvvet olarak bilinirler. Tabi Manihezm dininden önce. Ziya Gökalp sahip kıran demiş, yanlış. Ziya Gökalp ne demiş? Töreli ve nizam sahibi demiştir. Sahip kıran kimdir? Emir Timur'dur değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Altıncı sorumuz. Yukarıda sözü edilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Juan Juan olarak bilinirler. Göktürk baskıları sonucu batıya göç etmişlerdir. Bu meseleyi de hatırlıyoruzdur değerli arkadaşlar. Kıpçaklar Memlük ve Eyyubi ordusunun, ordusunun, ordusunun askeri çekirdeğini oluşturmuşlardır. Avarlar doğru cevabımız. Peçenekler devlet kuramadılar. Ücretli askerlik yaptılar. Kimeklerle ilgili şuna dikkat etmenizi istiyorum. Askeri valiye verdikleri isim tutuktur. Uzlar Hristiyanlara verilen isimdir. Yani Hristiyan Oğuzlara verilen isimdir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Müslümanlara biz Oğuz diyoruz. Hristiyan olanlara Uz diyoruz. Cevabımız Avarlar olacaktır. Yedinci sorumuz. Birkaç yorum sorusu da ekledim değerli arkadaşlar. İslam öncesi Türk, Türk uygarlığı ile ilgili unsurlarından hangileri bu dönemde Türklerde yazılı kültürün varlığına kanıt oluşturmaz? Kitabeler ve yazıtlar. Orhun kitabeleri Kutluk Devleti'ne aittir değerli arkadaşlar. Karabalsagun yazıtları Uygurlara aittir. Bunlar yazılıdır. Ancak Metehan'ı anlatan Oğuz Kağan destanı dilden dile aktarıldığı için sözlü özellik taşıyor. Sözlü kültürdür değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı. Sekizinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri ilk Türk topluluklarının dini inanışıyla ilgilidir? Kurgana biz ne diyoruz? Mezar diyoruz değerli arkadaşlar.
Eski Türklerde genellikle askerler atlarıyla beraber gömülürlerdi. Ve mezar kültürü ahiret inancının olduğuna kanıttır. Balbal, biz buna mezar taşı diyoruz. Şunu da unutmayalım. Balballar heykelcilik örneğini de verir. Anlaştık mı? Toy dini inanışla alakalı değildir. İki farklı anlamda kullanılıyor. Bazı anlamlarda şölen, siyasi kavram olarak meclis anlamı taşıyor. O yüzden bunu eledik. Cevabımız bir ile iki olacaktır. Dokuzuncu sorumuz. İslam öncesi Türk devletleri ve bu Türk devletlerinin rol, rol oynadığı olaylar arasındaki ilişki eşleştirmelerinden hangilerinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Avrupa Hun Devleti Margus Antlaşması imzalandı. Roma vergiye bağlandı. Hangi Roma? Doğu Roma. Sonra Romalılar bu antlaşmayı bozuyorlar. Atilla bir kez daha sefere çıkıyor. Bu sefer Anatolius Antlaşması'nı imzalıyor ve vergi üç katına çıkarılıyor. Kutluk Devleti Orhun kitabeleri dikildi. Kimlerin adına? Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adına. Uygur Devleti matbaayı kullanan devlettir. Zaten kültürel yönden en gelişmiş devlettir değerli arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu arada ikinci konumuz e, Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri olacak. İlk konuyu bitirmiştik. Şu anda ilk konuyla ilgili soru çözüyoruz değerli arkadaşlar. Diğer konuyu da bitirdikten sonra sizler için sorular hazırlayacağım. Şimdi İskitlere ait destanlar aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bir arada verilmiştir? Türeyiş göç Uygurlara aittir. Alper Tunga şu doğru. Ergenekon Bozkurt Göktürklere aittir. Manas Kırgızlara aittir. Dede Korkut Oğuz Kıpçak mücadelesini anlatır. Dikkat edelim. Saka İskitlerin diğer ismidir. Oğuz Kağan Metehan'ı anlatıyor değerli arkadaşlar. Cevabımız burada Alper Tunga ve şu olacaktır. Şöyle bir bilgi de vermek istiyorum sizlere. Firdevsi Şehname adlı eserinde Alper Tunga'ya Afrasyap diyor değerli arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz lazım. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. on birinci sorumuz. İslam öncesi Türk devletlerinde görülen meclislerinden hangilerinde boy beyleri halkı temsilen bulunmuşlardır? Şimdi sevgili arkadaşlarım, Toy meclis demektir. Bunu biliyorsunuz. Kengeş meclistir. Kurultay, toy ve kengeşe biz meclis diyoruz sevgili arkadaşlar. Komenton Peçeneklerin meclisidir. İhtiyarlar Meclisi Hazarlara aittir değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Ee, Seçkinler Meclisi Avrupa Hun Devleti'ne aittir. Nazırlar Meclisi Tabgaçlara aittir. Tirnek Meclisi Oğuzlara aittir. O yüzden hepsini meclis olarak alabiliriz.
Evet, on ikinci sorumuz sevgili arkadaşlar. İslam öncesi Türk devletlerinde görülen durumlarından hangileri belirgin bir veraset sistemi uygulanmadığının bir göstergesidir? Veraset ne demek? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Örneğin ülke hanedanın ortak malıydı değil mi? Devletin boylar federasyonu'na göre örgütlenmesi. Biz buna federatif yapılanma diyoruz. Ya da üniter devlet yapısı diyoruz değerli arkadaşlar. Boylar Federasyonu diyorsa bunlar hanedana bağlı değillerdir. Boylar hanedana bağlı değildir. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun verasetle bağlantısı yoktur. Ülke hanedanın ortak malı anlayışının geçerli olması doğru. Hatun'un kurultayda söz sahibi olması ve gerektiğinde Kağan'ı temsil etmesi. Bu durum hatunun siyasi yetkilerle donatıldığını gösteriyor. Verasetle bağlantısı yoktur. Niye hocam? Çünkü verasete göre erkek çocuklar tahta geçebilir sadece. Kut babadan oğula kan yoluyla geçer. on üçüncü sorumuz. Codex Cumanicus adı verilen Türkçe, Farsça ve Latince sözlük aşağıdaki Türk topluluklarından hangisi tarafından oluşturulmuştur? Karluklar İslam'ı benimseyen ilk Türk boyu. Kıpçaklar doğru cevabımız. Kırgızlar Manas Destanı ile ön plana çıkmışlardır. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Türgişler hükümdarları Bağat Arkan ya da Bagat Arkan diyelim daha doğrusu kendi adına para bastırmıştır. Cevabımız Kıpçaklar yani Kumanlar olacaktır. on dördüncü sorumuz sevgili arkadaşlar. Selçuklu, Osmanlı, Akkoyunlu ve Türkiye devletlerinin kurucu unsuru aşağıdaki Türk boylarından hangisidir? Şimdi bazen öğrencilere soru sorarken diyorum ki sizce en önemli devlet hangisidir? Direkt Uygurlar diyorlar. Tamam, Uygurlar çok önemli bir devlet. Hatta Uygurlar kültürel yönden diğer devletleri sollayan bir devlettir değerli arkadaşlar. O kadar gelişmişler ki günümüze kadar eserleri halen mevcut değerli arkadaşlar. Ancak Türk tarihinde en önemli devlet Oğuzlardır değerli arkadaşlar. Özellikle Osmanlı ve Selçuklu'ya yurt açmaları önemli bir devlet olduklarını gösteriyor. Osmanlı Oğuzların Kayı boyuna mensuptur. Selçuklu Kınık boyuna değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurdular. Hristiyanlığı benimsediler. Kırgızlar Yenisey yazıtları, milletler arası olimpiyatlar bu devletle bağlantılıdır. Karluklar Moğollara itaat eden Müslüman boy. Peçenekler devlet kuramadılar, ücretli askerlik yaptılar, Ruslarla mücadele ettiler. Cevabımız Oğuzlar olacaktır. on beşinci sorumuz. Yukarıdaki Türk topluluklarından hangileri hem Asya'da hem de Avrupa'da siyasi varlık göstermişlerdir? Avarlar Göktürk baskıları sonucu Orta Asya'dan Avrupa'ya göç ediyorlar ve hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran bir ee, devlet kuran bir topluluk haline geliyor değerli arkadaşlar. Zaten onlara Juan Juan diyordu. Küçükken büyük devlet haline gelmişlerdi. Hunlar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurdular. Asya Hun, Avrupa Hun. Peki Oğuzlar Avrupa'ya gittiler. Uz adını aldılar değerli arkadaşlar. Bunlar da Asya'da ve Avrupa'da hakimiyet Hakimiyetleri sürdürdüler, hakimiyetleri pekiştirdiler. Hatta Orta Asya'da biliyorsunuz ki İslam'ın yayılmasında etkili oldular. Anadolu'da İslam'ın yayılmasında etkili oldular. Uzlar'da, Avrupa'da e, ücretli askerlik yaparak askeri yönlerini Avrupa'ya tanıttılar değerli arkadaşlar. on altıncı sorumuz. Uygurların bu tutumunun gelişmelerinden hangilerine olanak tanıdığı savunulabilir? Uygurlar benimsemiş oldukları Maniizm ve Budizm dinlerinin kavramlarını Türkçeleştirmişlerdir. Demek ki bunlar milli benliklerini korumuşlar. Törenin yazılı hale gelmesi. Milliyetçilik duygusu var mı burada? Hayır, yok değerli arkadaşlar. Önceden töre yazısızdı. Yerleşik hayata geçtikten sonra yazılı hale getirdiler. Böylece daha kalıcı olmaya başladı. Milli kimliğin korunması. Doğru mu? Doğru. Şunu da deseydi yine alabilirdik. Uygur alfabeni kullan, Uygur alfabesini kullanmaya devam ettiler deseydi yine alabilirdik. Yerleşik hayat milli benlikle bağlantılı değildir. Sadece kültürel ve sanatsal yönden gelişmelerini sağlamıştır. Bu arada beğenip yorum yaparsanız sevinirim değerli arkadaşlar. Biraz etkileşim olsun. Paylaşımlar gelmeye devam edecek zaten. Eminim ki buraya kadar yanlışınız yoktur. Ben size güveniyorum. İnşallah atandığınız bir yıl, bir yıl olacak. Olacak. Olur demiyorum. Olacak inşallah. on yedinci sorumuz. Orhun abidelerine ilişkin olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Türk tarihi ile ilgili bilgiler içerir. Doğru mu? Doğru. Kutluk Devleti döneminde dikilmiştir. Zaten siyasetname özelliği de taşıyor. Sosyal devletten de bahsediyor. Bununla birlikte sosyal devletle beraber cihan ülküsünden de bahsediliyor. Dini ahlaki öğretilerin anlatımı. Oho, bunu bırakalım. bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı William Thomsen tarafından okundu ve çevrildi. Bunu biliyorsunuz. Bilge Kağan, Kültügin ve Tonyukuk adına dikildi. Ö S Y M bunu sormuştu. Tonyukuk'u vermemişti değerli arkadaşlar. Yollu Tigin'i vermişti. Dikkat edin. Bir yüzü Türkçe, bir yüzü Çince olarak yontulmuştur. Ayrıca günümüz Moğolistan sınırları içerisinde yer alıyor. Dini ahlaki öğretilerin anlatımına ağırlık verilmiyor değerli arkadaşlar. Tamam. Tengri kutu verdi diyor. Doğru. Ama dini ahlaki yapıyı taşımıyor sevgili arkadaşlar. Eski Türklerde teokrasi yoktur. Dini ahlaki öğretiler Türkler İslam'ı benimsedikten sonra ortaya çıkacaktır. Divan-ı Hikmet gibi. Anlaştık mı? on sekizinci sorumuz. İslamiyet öncesinde Türklerin unsurlarından hangilerinde başarılı olmalarında göçebe yaşam tarzı etkili olmuştur? Dikkat! Mimari üslup denilen şey kalıcı mimari eserlerdir. Göçebelerde bu görülmez. Dokumacılık ve savaşçılık gelişir mi? Gelişir.
Pazarık halısı örneğini verebiliriz. Eski kurganından çıkarıldı. Savaşçılık. Ne demiştik değerli arkadaşlar? Göçebeler her zaman daha iyi savaşır. Her türlü iklime ayak uydururlar. Ama yerleşikler öyle değildir. O yüzden Türkler sürekli Çinlileri mağlup ediyordu. Çinliler askeri yönden Türkleri yenemiyordu değerli arkadaşlar. Sürekli Çinli prensesleri kullanıyorlardı. Cevabımız D şıkkı. on dokuzuncu sorumuz. İslamiyet öncesinde Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin özelliklerinden hangileri demokratik yönetim anlayışına aykırıdır? Evet. Ülke hanedanının ortak malı anlayışının geçerli olması. Bu eski Türk geleneğidir. Biri eleyelim değerli arkadaşlar. Aman Allah'ım. Önemli kararların boy beylerinin katılımıyla toplanan kurultayda alınması. Sadece boy beylerinden bahsedilmesi demokratik yönetim anlayışına terstir değerli arkadaşlar. Tam demokratik olabilmesi için halkı temsilen milletvekillerinin de katılması gerekir. Bunu unutmayın. Mesela diyelim ki kurultayla ilgili sorular geldi değil mi? Demokrasinin olduğunu bilin. Görüşler alınıyorsa demokrasiye aykırı değildir. Ama belli başlı kişilerin katılması tam demokratik olduğunu göstermez. Buna dikkat etmeniz lazım. Çünkü halkı temsil eden kimse yok orada. O yüzden tam demokratik değildir. Kağan'ın hükümdarlık hakkını Tanrı'dan aldığına inanılması bu kut anlayıştır zaten biliyorsunuz. Cevabımız B şıkkı. Evet, yirminci sorumuz. Dede Korkut hikayelerinin incelenmesiyle yukarıdaki Türk topluluklarından hangilerine ait bilgilere ulaşılması beklenebilir? Dede Korkut hikayeleri Kıpçak ve Oğuzların mücadelesini anlatır. İskitler bu alana girmiyor değerli arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Benim de size bir sorum var. Hadi bakalım. Bence yaparsınız. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Müslüman Araplarla savaşan devletler hangileridir sevgili arkadaşlar? Sizleri yorumda görmek istiyorum. Müslüman Araplarla savaşan iki tane devlet var. Yorumda belirtirseniz sevinirim. Sorularımız bu şekildeydi. Paylaşımlar gelmeye devam edecek. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.